Ama zihnin hep bunlara kayıyor. Hep bu tür olumsuz düşüncelere kayıyor. Çünkü senin zihnin otomatik pilota alıyor. Yani sen vitesi ya da birinci, ikinci viteste ders çalışıyorken belki üçe atıyorsun. Sonra bir anda bir şey dikkatini dağıtıyor. Geri boş vitesi alıyorsun. Boş vitesi aldın mı beynin diyor bırak bende diyor otomatik pilot. Otomatik pilotta da ya seni ge- gelecekle ilgili şeylere kaygılandırıyor ya geçmişe dönüyor. Geçmişle ilgili şeylere pişmanlık üretiyor. Kazanamadığın üniversite, kazanamadığın iyi paralar, başarısızlıkların veya çok mutlu olduğun anıların veya sevdiğin üniversiten, sevdiğin lisen, oradaki anıların ya da manzaran ve benzeri, her zaman için zihnin oradan oraya, oradan oraya yaramaz bir çocuk gibi düşün. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. Evin her tarafında dolaşıyor. İki katlı bir ev düşün. Bir kattan diğerine atlıyor, aşağı atlıyor. Oradan sonra evin başka tarafına gidiyor. Orayı kurcalıyor, mutfağın dolabını açıyor. Yani sürekli zihninde binlerce düşünce düşün. Milyarlarca ya da böyle bir çocuk olduğunu düşün. Bunlar da nöronların sürekli yaramaz. O ona yani düşünce şeyin, e, düşüncenin e, kontrolü, düşüncenin eğitimi daha doğrusu, düşüncenin yönetimi, bu her dağıldığı zaman bu yaramaz çocuğu tutup masaya oturtmak, çalıştırmak. O çocuk çalışırken dağılacak. Hemen geri getireceksin ona. Ona kızmadan, ona vurmadan, onu üzmeden, onu ona şefkatsizce davranmadan onu sürekli gittiğinde geri getireceksin. Çünkü onun zaten fıtratı, onun zaten özü gereği o zaten kaçmak istiyor. Çünkü yaptığın görev sıkıcı, yaptığın görev anlamsız, yaptığın görev belki senin bilmediğin şeylerden dolayı çok zor veya çok kolay. Ondan dolayı şu an ana giremiyorsun, andaki akışa giremiyorsun. Yani şu anda olan akışa giremiyorsun. Akışa giremediğin için de sıkılıyorsun. Akışa giremediğin için de otomatik pilotu alıyor beynin ve de zaten olmamış dertlerle ilgili senaryolar üretiyor. Olmamış şeylere şikayet ediyor. Olmuş şeylere şikayet ediyor. Ya da olacak olan e, olumsuz senaryolara komplo teorileri üretiyor. Yani zihninde binlerce düşünce var. Yüzlerce, binlerce, on binlerce şeyler düşünüyorsun. Yüzlerce, binlerce karar veriyorsun bir gün içinde. Yapacaklarınla ilgili, yemek yiyeceğinle ilgili, ne yiyeceğinle ilgili, ne yapacağınla ilgili, nasıl arkadaşlarınla neler düşüneceğin, neler yapacağınla ilgili binlerce de karar veriyor. Ve bu zihin eğitilmezse çok fazla çöp düşünceyle seni maruz bırakacak ve de bunun nimetlerinden yararlanamayacaksın. Bunun nimetlerinden yararlanmanın yolu bunu eğitmek. Bunu eğitmenin yöntemleri de benim videolarımda olacak. Ve asıl önemli olan zaten bunu sınava hazırlamak. Zaten sen burayı sınava hazırlarsan, zihnini sınava hazırlarsan zaten kalemle de o sınavı başarılı geçersin.